Mutlu akşamlar. Aktüel Futbol'la karşınızdayız. Bugün Senad Ok'la birlikte, Alp Pehlivan'la birlikte gündemi ve haftayı konuşacağız. Futbol Aklı'yla yerimizi değiştirdik. Saat 22.30'da Futbol Aklı programını da izleyebileceksiniz. Yine her zaman olduğu gibi. Ve az önce Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig'de de sonuçlanan bir karşılaşma vardı. İstanbulspor, Balıkesirspor'u 2-1 mağlup etmeyi başardı. Bu hafta geçen haftanın aksine TFF 1. Lig hafta içi oynanıyor. Geçen hafta da Süper Lig hafta içi oynanmıştı sıkışık fikstürden dolayı. Önemli karşılaşmalar oynandı. Samsunspor puan kaybetti. Adana Demirspor biraz daha Giresunspor'a yaklaştı. Ve bu hafta da Adana Demirspor Giresunspor karşılaşması oynanacak. TFF 1. Lig'in kaderini çok yakından ilgilendiren bir karşılaşma olacak diyelim.
Adana Spor'da önemli bir galibiyet aldı.
O da önemli bir galibiyet aldı.
Bugün Akhisar'la mücadele verdiği bir ekiple şahane bir maç izlettiler bize ekranlarımızdan.
Aynen.
Çok keyifliydi.
Evet. Puan durumunu söylediklerimi desteklemek için ekranlara getirelim. Bu hafta oynanacak karşılaşmalar da varsa grafik olarak onları da ekranlara getirelim. 34. 35. haftanın sonuçları, oynanacak karşılaşmalarını. Beşiktaş 70 puanda ve bir maçı eksik Fenerbahçe'ye göre. Fenerbahçe 66 puanda, Galatasaray 62 puanda, Trabzonspor 58 puanda, Alanyaspor 52 puana yine 5. sıraya geldi. Gaziantep haftaya 5. girmişti ama Alanya kazanıp Gaziantep kaybedince sıralama değişti. Ve yine arkadan benim işte Hatayspor, Karagümrük birbirine benziyor dediğim, Alanyaspor'u içine dahil ettiğim futbol anlamında kalbur üstü bir oyun ortaya koyan bizim ligimizin şampiyonluk adaylarının hemen ensesinde futbol anlamında bizi tatmin eden iddialı takımları var. Düşme hattına bir bakalım. Arka sayfaya bir geçelim. Denizlispor biraz havlu attı gibi 2-0'dan 3-2 verince tabii bu çok olumsuz etkileyebilir bir takımı. Erzurumspor Yılmaz Hoca yönetiminde aldı. Beşiktaş mağlubiyetiyle 28'de kaldı. Gençler Birliği, Kayserispor, Başakşehir, Malatyaspor, Kasımpaşa, Rizespor, Ankaragücü düşme potasında ama Ankaragücü'nü, Rizespor'u belki ayırmak lazım. Özellikle teknik adam değişikliklerinden olumlu faydalanan iki kulüp oldu. Ve işte belki de Konyaspor'dan itibaren Alanyaspor'a kadar Ligin orta sırasında da kendinden biraz daha emin bir takımlar bütünü var. Bu haftanın maçlarını bir ekranlara getirelim. Fenerbahçe Başakşehir'le oynayacak. Bu haftanın önemli karşılaşmalarından biri bu. Gençler Birliği Sivasspor'la, Konyaspor, Kayserispor'la, Beşiktaş Ankaragücü'yle. Ankaragücü de ligin çıkış yapan takımlarından biri. Antalyaspor, Rizespor'la, Denizlispor, Erzurumspor'la, Trabzonspor, Hatayspor'la, Malatyaspor, Alanyaspor'la, Göztepe Galatasaray'la, Gaziantep, Kasımpaşa'yla, Başakşehir Fenerbahçe'yle oynarken Karagümrük'te bay geçecek. Bu haftanın programı da bu şekildeydi. Tabii liderden Beşiktaş'tan başlayacağız ama Galatasaray kısmına gelene kadar belki sıcaklığını kaybeder diye size özellikle Mustafa Cengiz'in açıklamalarıyla ilgili fikirlerinizi de soralım.
Evet.
Bugünün, dünün aslında açıklamalar dünün de ama bugüne yansımaları da oldu tabii ki. Hala konuşuluyor. Fatih Hoca bir şey söyler mi, söylemez mi? Maçtan sonra mı söyler? Oyunculardan bir şey gelir mi, gelmez mi? Veya diyebilirsiniz ki bu olay biraz çok da büyütüldü de diyebilirsiniz de. Fikrinizi de merak ediyorum. Şöyle göz göze baktım kimden başlasam diye. <laughs> Alp Hocam sanki söyleyecekleri var. Sizden başlayalım.
Şunu söyleyeyim yani ben sadece zamanı mıydı, zamanlama doğru muydu diye bakarım. Çünkü her ne kadar Beşiktaş
Zamanlama doğru olmasa yine de yani zamanlamasına doğru olsa bu açıklamaları kabul edebilirdim der gibi başladın.
kabul edebilirdim derken şöyle söylerim. Ya görevi bırakacak artık hani şurasını aşmış bir başkan söylemi gibi gelir bana.
Ha, gider ayak belki.
Tabii ya da sezon bittikten sonra bu oyuncuların birçoğuyla yollarını ayıracak bir başkan söylemi gibi gelir. Onun için zamanlama yanlış.
Bu ikinci söylediğinizle ilgili çok şey söyleniyor.
Evet.
Birçok oyuncunun sözleşmesi zaten uzatılmadı. Bunun da takım içerisinde belirli rahatsızlıkları da getirdiği söylenen de var.
Mutlaka. Yani kulüpte kalmak isteyen, mukavelesini devam ettirmek isteyen oyuncu mutlaka kendisi olmasa bile menajeri aracılığıyla bu isteğini yönetime açıklamıştır. Ama yönetimin devam edip etmeyeceği bile muallakta olan bir Galatasaray kulübünde yönetimin onlara pozitif bir cevap vermesi şu aşamada zor gibi. Kaldı ki Fatih Hoca'nın mukavelesiyle ilgili de bir soru sorulduğunda başkana bir 10 gün 15 gün öncesinde işler bu kadar belki biraz daha karmaşık hale gelmeden önce net bir cevap başkandan da alamadık. Bu nedenle şunu söylemek istiyorum. Evet, başkan birçok işlerle yorulmuştur, sorunlarla uğraşmaktan yorulmuştur ama şu var. Eğer o mevkideyseniz toparlayıcı olmanız gerekir. Günü kurtarmak adına bazı şeyleri söylemlerinize gem vurmanız veya ötelemeniz gerekir. Öyle bir dönem olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Galatasaray ligde profil, fotoğraf son haftalarda bu hale geldiği zaman puan olarak geride olsa çok yapmışlığı var ligi önde bitirmek, şampiyon olmak. Bu sene biraz daha zor mu? Çok daha zor. Çünkü Beşiktaş farklı bir oyun oynuyor. Diğer takipçilerinden çok daha farklı bir oyun oynuyor ve ipi göğüsleyecek gibi duruyor. Çünkü puan farkı da var arada, birkaç puan da olsa. Bu nedenle başkanın ben bu söylemlerini sanki biraz daha 22'sinde galiba genel kurul kararı alınmış. Eğer çoğunluk sağlanmazsa 29'unda. O da bir muallak, bilemiyoruz. Bu pandemi şartlarında ne olur ne olmaz onu da bilemiyoruz.
Yani evet.
Bu nedenle bu haftaki maça takımını hazırlayacak teknik adamın elini zorlaştırdığını düşünüyorum bu açıklamalarıyla.
Demek ki Sayın Başkan uzun süredir bununla ilgili bir düşünceye sahip. Bu çok üzücü. Yani ben
Düşünmeden konuşan bir başkan olarak da görmedim ben. Her zaman çok nokta atışı yaptı şu ana kadar.
ya düşünmeden değil ama şöyle çok konuşan bir başkan profili ve çok konuştuğun zaman hata yapıyorsun.
Hı hı.
Bu çok net zaten. Ama ben burada hani ben üzüldüm. Kendimi Galatasaray futbolcuların yerine koymaya çalıştım. Tabii hani o kadar empati yapamam ama ya okuyorum okuyorum, sosyal medyadan okuyorum, bir daha okuyorum. Hani 2-3 hesaptan okudum, sonra hani yanlış falan diye düşündüm ben başta. Şimdi dolayısıyla Sayın Başkan'ın çok önemli katkıları olmuştur Galatasaray Kulübü'ne, şampiyonluklarda, transferlerde bunları yadsımıyoruz. Ama an itibariyle bugünü konuşuyorsak Galatasaray'ın bu tablosundaki ana sorumlu Sayın Başkan Mustafa Cengiz'dir. Oyuncuları hakkında böyle bir başkan böyle düşünemez. Şimdi burada biz bir yayın yaptık Gündem Futbol.
Hı hı.
O gün Evren de geldi.
Hı.
Belhanda'nın gittiği gündü. Fatih abiyle evet.
Hatırlıyorum, evet.
Ben iki arkadaşımızdan farklı düşünüyordum. Belhanda'nın tamam yanlış tabii ki söyledikleri ama böyle hani ağır, vay be bunu nasıl söyledi diyeceğim bir şey değil. Facebook, Instagram kısmı okey. Verirsin 100 bin euro para cezası, 50 bin euro neyse canını yakarsın. Bir daha yapmaz. Özür dilemiş adam. Ama o program mesela konuşurken benden farklı düşünüyordu iki arkadaşım. Biraz daha geçmişi düşündüm. Mesela işte Belhanda'nın Galatasaray saygısızlık yaptığı söylendi, o oldu, bu oldu. Somut olarak bana hiçbir örnek verilemedi. Ve artı dedim ki eğer Belhanda bir saygısızlık yapsaydı Galatasaray kulübüne aramasına ya olur.
Taraftarla arasında problem oldu sadece.
Kantona gitti, kafa attı.
Evet.
Manchester efsanesi yani. Şimdi de şu mesafeden maçtan sonra sen havalimanına gelirken hocam eski futbolcu <clears throat> sıcağı sıcağına maçı kaybetmişsin, sosyal medyada eleştiriliyorsun. Şu mesafeden bir olumsuz ifadeyle hiç kimse karşı karşıya kaldı mı kimse?
Kendine inanamazsın.
Şimdi ben burada Belhanda'yı savunmak ya da Sayın Mustafa Cengiz'i eleştirmek anlamında değil ama gördüğüm fotoğrafı anlatmaya çalışıyorum ve bu durumun bağıra bağıra geldiğini söylemeye çalışıyorum da.
Ya Belhanda olayı aslında bu düşüncenin oyuncularla ilgili, sadece Belhanda ile ilgili değil, oyuncularla ilgili bu düşüncenin uzun zamandır Sayın Mustafa Cengiz'in aklında döndüğünün bir göstergesidir diyorsun aslında.
Yani göstergesi ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Belhanda'nın yönetime ve Galatasaray'a saygısızlık yaptığı gerekçesiyle feshedildi sözleşmesi değil mi?
Evet, evet.
Tamam. Ben de diyorum ki o programda da söyledim, bu programda da söyledim. Belhanda bence terinin son damlasına kadar mücadelesini vermiştir. Evet, taraftarla bazı oyundan çıkarken bir takım hareketleri olmuştur. Ama Belhanda'yı bu noktaya getiren süreçleri bir hatırlayalım diye düşündüğümde Sayın Mustafa Cengiz'in bir, yanılmıyorsam
Pandemi sürecinde indirim mi?
cenazeden çıkışta bir açıklaması vardı. Herkes indirim yaptı. O ikisinin ne halt yediğini size daha sonra anlatacağım. Şimdi daha Belhanda olayı ortada yok. Daha Belhanda bu Twitter, Facebook falan dememiş, bir şey dememiş. Şimdi dolayısıyla Sayın Cengiz kelimeleri çok doğru seçmeye çalışan bir profildi öncesinde. Ama artık doğru seçemiyor. Eğer doğru seçip söylüyorsa daha da vahim. Sen oyuncuna, iki oyuncuna ve bu iki oyuncu da senin şampiyonluğu önemli pay sahibi olmuş iki oyuncuna önce dedin ki bunların ne halt? Şimdi halt nedir? Halt olumsuz, her şey herkes yorumlayabilir.
Bambaşka şeyler de çağırıyor.
Bambaşka şeyler çağrıştırabilir yani kişiye göre değiştirir. Sonra bu oyuncu, sonra bu oyuncuyla alakalı kulübün üyeleri, işte yöneticileri neyse bir takım paylaşımlarda bulundu Belhanda ile ilgili.
Hani bir şey yanlış bir şey yapmışlardır anlamında.
Yine ses seda yok. Orada çıksana, savunsana Belhanda'yı, oyuncunu savunsana. Ve en sonunda artık bu bağıra bağıra gelen, Sayın Mustafa Cengiz'in bu açıklamaları bağıra bağıra gelen, hani o kelimeleri kullanmak istemiyorum tekrar. En son noktada bana şunu gösteriyor. Ne Fatih Hoca suçlu, ne Belhanda suçlu, ne hakem suçlu, ne zeminden sorumlu. Benim gördüğüm tek suçlu Sayın Mustafa Cengiz. Çünkü Sayın Başkan o takımı sahiplenmek zorunda. O oyuncuları sahiplenmek zorunda. Şunu diyebilir mesela, ne halt ediklerini anlatacağım yerine. Ya Belhanda bizim evladımız. Şampiyonluklar çok büyük katkısı oldu. İyi bir Galatasaraylıdır, gerekeni yapacaktır. Demek yerine ya iletişim. Çok tecrübeli bir insan. Bunu demek yerine ne halt? Oyuncularla ilgili onlarca, yüzlerce farklı kelime kullanabilirsin. Yine kullanmıyorum o kelimeleri. Çok ağır şekilde insanların onurunu rencide eden ve ailelerini bile rahatsız eden bir noktaya gitti bu iş. Ama buradaki temel olaylardan biri de şu. Sayın Başkan'ın hocayla sorunu olabilir. Hocayla başkan arasında problem ama Sayın Başkan'ın da oyuncularla sorunu var artık.
Zaman zaman başkan gelirdi bize, hani böyle basının önünde değil ama soyunma odasında işte size şu kadar para verdim, prim verdim, şöyle oldum, yazıklar olsun falan, hak etmiyorsunuz falan, ama senin dediğin gibi soyunma odasında olurdu.
Hak etmiyorsunuz bu parayı. Kalır.
O çıkar giderdi.
Büyük kulüplerde de oldu bunlar.
Tabii olur. O çıkar giderdi. Teknik adam olarak şimdi kendinizi koyun. Yani ne yapacaksınız? Ben de mi gideyim çocuğa bağırayım şimdi başkan gibi? Yazıklar olsun size, başkanın verdiği falan. Hayır.
Çocuklar tamam biz yaptık. Kabahatli benim. Bütün söylemleri ben üstüme alıyorum. Ne olur siz işe, benim sizden istediğim bir şey var. Şu kalan 7-8 haftayı zehir etmeyelim birbirimize. Ekstra motivasyonumuza kazanarak gidelim bakalım Allah ne gösterecek dersin ve sezonu bitirirsin. Şimdi bence Fatih Hoca'nın yapacağı tek çare bu kaldı. Ama işin sonunda ipi göğüslesin veya göğüslemesin Galatasaray, başkana bu söylemleri faturası biraz ağır dönecek gibi düşünüyorum.
Hocam mesela bir örnek daha aklıma geldi.
Bir dakika.
O da yani yine kıyaslı gibi olmasın ama Fenerbahçe'den yakın zamanda Sayın Başkan Ali Koç oyuncuları eleştirmeyin dedi. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Oyuncuları eleştirmeyin. Sosyal medyadan yöneticiler hani rica, yani söylemeye çalıştığım bu.
Destek olun. Destek olun dedi.
En zirvedeki kişi, başarı ve başarısızlıktan sorumlu olan kişi o gemiyi yürütmek zorunda, herkesi idare etmek zorunda. Bu o insanları sevdiği için değil, Galatasaray'ı sevdiği için, Galatasaray'a saygı duyduğu için yapmalı yani.
En son bir şey ilave edeyim. Öyle Özgürcüm sana bırakayım. İkinize de çok kısa bir soru soruyorum. Sizce Beşiktaş ipi göğüslerse, şampiyon olursa ki en büyük adaylardan bir tanesi, kırılma noktası neresidir?
Sezon başında PAOK maçından sonraki belki açıklama.
Sezon içinde.
Bir de kupa maçından sonra Sergen Yalçın'ın kontratı ile ilgili kısmın arkasından yönetimin vermediği cevap mı?
Saklı tutuyorum bunu.
Peki.
Hocam reklamlara gitsek ben biraz düşünsem nasıl olur?
Peki reklamlara gidelim. Güzel söyledin. <laughs> Çok kısa bir ara, arkasından bu soruyla birlikte de Beşiktaş'a geçelim.